في القلب, في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم
Elhamdülillah ve bet. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizin seçtiğiniz konuyla beraberiz inşallah. Ee, mesele koku almama konusu. Aslında bu bir hastalıktır, bir rahatsızlıktır. Lakin avamın içinde bir rahatsızlık olmayacak derecesinde. Ne demek bu? Yani insanlar bunu hasta gözüyle bakmıyorlar. Sanki hastalık değil. Ve e, çok normal bir şekilde e, yaşamını bununla ne yapıyorlar? E, devam ettiriyorlar. Halbuki koku almama büyük bir problem ve hatta kişide çok büyük psikolojik problemleri yapacak bir rahatsızlık. Yani koku almıyor, yavaş yavaş tat alma da ne olur? Kaybeder kişi. Bu şekilde devam ederse. Aslında bu büyük bir rahatsızlıktır. Genelde biliyorsunuz bu son dönemde işte e, çıkan bazı rahatsızlıklar, işte kimisi korona dedi, kimisi şu dedi, kimisi bu dedi. Bunun üzerine çıkan en çok yaygın olan tabi bu dönemde bunun üzerine oldu ve koku kaybı, e, hatta tat kaybı vesaire oldu. Tabi bu sadece bununla mıdır? Hayır. Bu sadece bununla değil. Bu kişiler eğer dikkat etseler idrarları çok yoğun ve sarı ve hatta kokuyor. İkinci olarak hafızaları zayıf. Üçüncü olarak gec bir halindedirler. Yani buna normalde mengi deniliyor aslında. Ee, ne yapacağını bilmiyor. Sabahları çok ağır kalkıyor. Genel olarak halsiz ve başı çok ağır. Ağır. Sanki böyle kafasında binlerce şey var, ağır. Düşünce olarak demiyorum. Sanki ağır bir şey kafasında var. Bunun illeti nedir? Kardeşler, bunun illeti, arkadaşlarım bunun illeti e, yoğun hıltların beyinde oturmasıdır. Yoğun hıltların nedir? Beyinde oturmasıdır. Ki bundan kasıt nedir? Safra ve soda hıltının beraber. Safra ve soda hıltı beraber beyinde oturup neye sebep oluyor? Koku almama sebebiyetine neden oluyorlar. Ee, bunu tabi gidermek için e, şöyle söyleyeyim, normal e, kullanacağınız şeylerden hemen geçmez. Çünkü niye diyeceksiniz? Bakın hıltın bir yumuşak yer noktası var, bir de yoğun olmuş ve katı olan noktası var. Yumuşak olan nokta rahatlıkça gıdadan giderebilirsiniz. Ama koku almama öyle değil. Bu ikinci, üçüncü evre artık. Yani kişi mutlaka takviyeci gıdalar tüketmesi gerekir. Normal olmaz. Bitkisel bir şey kullanması gerekir. Ki normalde e, safra ve soda munziç ve mushili mutlaka ve mutlaka kullanması gerekir. Yani ishal edici şeyler ama sadece safra ve soda munziç musili kullanması gerekir. Safra ve soda munziç musilleri e, tabi munziç ve musil nedir? Munziç yani kanı pişirip, musil yani ishal edici. O kanı vücuttan atmak. E, bu safra ve soda munziç musillerinde mutlaka ama mutlaka lavanta tüke kullanması gerekir. Bu profesyonel olarak yani munziç ve musil, safra ve soda munziç musil mutlaka kullanması gerekir. İkincisi mercan köşk. Kendi evinizde mercan köşkü hem demleyip içebilirsiniz hem de mercan köşkü buhurunu kullanın. Hem direkt buruna çekin ya da oturduğunuz odada buhur ettirin. Çok ama çok çok faydalıdır. Bununla beraber şahtere demleyip içebilirsiniz. Gül demleyip içebilirsiniz. Lavanta demleyip içebilirsiniz. Karabaş otu demleyip içebilirsiniz vesaire. Ama bununla beraber özel bir yağ var. Koku almama yağı. Normalde günlük e, ikişer damla sağ sol burun. İşte bir adet sağ taraf, bir adet sol taraf, bir damla yani. E, damlatılıyor ve bizim şu ana kadar hemen hemen yüzde yüz hemen hemen yüzde yüz Allah'ın izniyle cevap aldığımız bir yağdır. Ve koku almama kişiye göre tabii kimisi on gün, kimisi yirmi gün, kimisi iki, kimisi üç ay. Kısa bir zamanda ama koku yerine geliyor. İkinci, mutlaka beyindeki olan, yani beyni güçlendirmekle beraber beyindeki olan hani hıltları atmak lazım munziç musille beraber. Lavigol damlası mutlaka kullanılması gerekir. Ve otrifol, lavantalı otrifol. Bu lavantalı otrifol dediğimiz şey ise arkadaşlar hem mideyi, hem karaciğeri, hem böbrekleri, hem beyni ve hem kalbi detoks ediyor. Temizleyip ve güçlendiriyor aynı şekilde. Ee, bununla beraber ben size bir nokta söyleyeyim. Bu püf nokta olsun. Bakın, insanın beş duyu var. Yani beş hissi var değil mi? İşte tatma, duyma, işitme vesaire. Bu hislerden bir tanesi ki bunların bir tanesi mesela koku hissi azaldığı zaman azaldığı zaman bu hisler vücuttaki hislerin yavaş yavaş zayıfladığını görebiliriz. Yani bir tanesiyle diğerleri de zayıflaşıyor. Bu hissi güçlendirmek lazım. Yani bu hissi, bu duyu, beş, hani beş duyu dediğimiz şey nereden kaynaklanıyor? Kalp. Kalp bunların bunların tabiri caizse padişahıdır, emir ediyor. Mutlaka ama mutlaka bunların bir tanesi problem olduğunda kalbi takviye edin. Ta, kalbi güçlendir ki bunlar da güçlensin. Demek ki biz bunların yanında ne yapmamız gerekir? Bunların yanında mutlaka kalbi de güçlendirmemiz gerekir. Ki Ee, kalbi güçlendirmek için en doğal ve en güçlü olanı bir tanesi safran şerbeti. Birkaç adet safranı kırıyorsunuz, kaynar suyun içine bırakıyorsunuz, biraz bal ilave edip dem tutup içiyorsunuz. Biraz daha güçlendirmek isterseniz fumisel şurubunu sabah akşam bir yemek kaşığı e, yemeklerden sonra tok bir şekilde kullanın. Evet, bunları Allah'ın izniyle yapsanız komple koku probleminiz, yani koku alma problemi çözecektir.